Dünya dönüyor, herkes görüyor, devir değişti, Faruk soruyor. Dünya dönüyor, herkes görüyor, devir değişti, Faruk soruyor.
Goy goyu bırak hadi sohbeti kaç. Eğlence başlıyor, ritmi aç. Dinleyin kızlar, takip edin magazini monoton.
Evet sevgili arkadaşlar, değerli YouTube takipçileri, sevgili seyirciler, bugün neredeyiz? Gerçekten mükemmel bir yerde, mükemmel enerjisi olan bir yerde, harika bir yerdeyiz. Bir yerdeyiz, bir yerdeyiz diyorum. Neredeyiz? Alaçatı'dayız. Böyle rahatlık üzerinde sizlere sunum yapmanın keyfini yaşıyorum ayrıca. Bugün Alaçatı'nın altını üstüne getireceğiz. Beachlerdeyiz, Alaçatı sokaklarındayız, akşamlarındayız. Bakalım Alaçatı'ya dair her şeyi sizlerle görüntülü olacağız. Bizleri izleyin.
Bana göre yenilik, e dedik, ne dedik, sorular dedik, bazen çok güçlü bazen yenik. Faruk sokakta hep deli çevik, bizde kural yok sorular devrik. Deli dolu bakma kulak ver bana. Faruk soruyor FK Medya'da, sana bana ona ya da akıyor yola. Eğlence başlıyor şimdi burada, bizden bu kadar haydi bakalım. Artık kanallara tek tek akalım. Şimdi Faruk size sorular.
Evet sevgili seyirciler, yanımızda daha demin ünlü bir starımız vardı. Arşivlerden izlediniz ama sesler çıkmadı. Kendisinin adı Gamze. Gerçekten bu anı ayarlamak için elimizden gelen tüm imkanları seferber ettik. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Teşekkürler.
Gözlükleri versen çok tatlısın öncelikle.
Evet, ben de farkındayım. <laughs>
Mütevazi. <laughs> Ayrıca. Gamze, yerli misin?
Yerliyim, yerliyim.
Yani öyle bir sorduk yerli misin?
<laughs>
Yok yabancı der gibi. <laughs>
Köken Rus. <laughs> Gelir.
Her sene gelir misin Alaçatı'ya?
İzmirliyim zaten.
Aa, İzmirlisin.
Evet.
Belli ama. Şimdi İzmir'in neyi meşhur sevgili seyirciler? Size soruyorum. Alta yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Neyi meşhur? Biz böyle gidersek <laughs> sabaha anca çıkarız diyoruz. Evet, program bitmez.
Sen soruyu sor, ben cevaplayacağım.
Ben soruyu sorayım. Gamzeciğim, hiçbirini tavladın mı?
Çok tavladım. Çok tavladım.
Aa.
Tavlamışlığım var. <laughs> Aa, ne şaşırdın, çok tavladım.
Bu konuda iddialısın yani.
Ha, evet, çok <laughs> iddialıyım.
Peki nasıl kur yaparsın, nasıl tavlarsın?
Herkes bana tav olur zaten bu yüzden.
Vay, slogan belli, herkes bana tav olur diye sevgili seyirciler.
<laughs>
Peki nasıl, nedir metodun?
Yani genel bir metodum yok. Herkese farklı metotlar <laughs> uyguluyorum.
Mesela beni tavlar mısın Gamze?
Şimdi o modda değilim ama sonra tavlayayım olur mu? Müsait bir anımda <laughs> ben de seni tavlamak çok isterim.
Bir anını kollayacağız Gamze'nin beni tavlaması için sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi. O zaman
Ama tavlayacağım. Söz. Aklımda o. Tamam.
Kaç, eğlence başlıyor, ritmi aç. Dinleyin kızlar, takip edin. Magazini monoton, monotonu çekin. Macera burada.
söz geldi sevgili seyirciler. Bakalım tav olacak mıyız? Çok iddialı hanımefendi. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.
Offside sana alright.
Dünya dönüyor, herkes
Sevgili seyirciler, birden şıp diye düştüm önüne. Tabii ki neden diye soracak. İsim neydi?
Naz.
Naz. Öncelikle çok güzelsin. Çok yanmışsın. Tenin mi yoksa burada mı yandın?
Ben hep yurt dışındayım.
Nerede yaşıyorsun?
Dubai, Katar, İstanbul.
Dubai, Kataristan.
<laughs>
Dubai mi Alaçatı mı?
Dubai. <laughs>
Torpili geçemem. Dubai dedi. Biraz yaklaşalım mı? İsim neydi?
Naz.
Naz. Alaçatı'yı nasıl buluyorsun?
Bu sene dördüncü gelişim. Seviyorum. O yüzden geliyorum sık sık.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten Naz'ın Alaçatı aşkı diyelim.
<laughs>
Bu sene dördüncü dedi. Biz bir kere zor <laughs> geldik. Gördüğünüz gibi. O zaman sana takılmak lazım ya.
Yani bence de.
Beni gezdirir misin?
Nereye gitmek istersin?
Yani sen nereye gidersen.
Hmm.
Tercihlerin iyi gibi duruyor.
O zaman çok yorulacaksın.
Olsun, biz yorgunluğa alışkınız.
Diyorsun.
Evet. Tamam. Naz bizi yoracak. Biz de yorulmaya meraklıyız zaten sevgili seyirciler. Naz, biz her hafta sokak soruları soruyoruz. Bu hafta da sana soracağım.
Tamam.
Hiç birini tavladın mı? Doğru söylüyorum.
Nasıl yani?
Çok argo deyimiyle giriyorum sana. Hiçbirini tavladın mı? Yani hiç birini
Sokaktan geçerken pişt pişt falan mı yani?
yok canım,
Sokaktan geçerken pişt pişt falan mı yani?
yok canım, hoşuna gitmiştir. Instagram'da görmüşsündür. İşte sosyal medyada dikkatini çekmiştir. Ya da arkadaş ortamındadır. Onu tavlamak için hiç çaba sarf ettin mi? Doğru söyle.
Yok, hiçbir şey yapmama gerek kalmadı.
Ben buyum diyorsun. Nasıl bir görüntüleyelim? Naz, bir şey yapmama gerek yok diye sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi. Zaten kendileri tav olur diyor musun?
Ettiğimiz yere daha deminden beri görüntülerini izletiyoruz. Buraya biraz ulaşmak zaman aldı tabii. Yaklaşık bir 30-40 kilometre kadar ilerledik. Dağların eteğinden çıktık. Şahane bir yere geldik. Delikli Koyun'dayız. Gerçekten burada mükemmel bir ortam var. İnsanlar çadırlarını almışlar. Burada mükemmel ortamın keyfini çıkarıyorlar.
Tú eres la luz. Papito, papito.
Röportajlarımıza tüm hızımızla devam ediyoruz. Aşağı düşme tehlikesine rağmen yanımızdaki arkadaşlarla muhabbetimizi edeceğiz. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler siz.
Çok teşekkürler, çok sağ ol. İsim neydi?
Büşra.
Büşra ve Özge. Mükemmel bir yerdeyiz.
Evet.
Nereden geliyorsunuz?
Manisa'da.
Bence <laughs> biraz aşikar Manisa'dan <laughs> geldikleri. Onay aldıktan sonra Manisa'da <laughs> sevgili seyirciler. Yani, nereden geliyorsunuz?
Gel.
<laughs> Söyledi o yüzden öyle sormuştuk.
Evet. Peki sık gelir misiniz buraya?
Hayır, buraya ilk kez geliyoruz.
İlk defa mı geldiniz?
Evet.
Kaç gündür buradayız?
Yeni geldik bugün, az önce.
Aa, az önce.
Evet.
Tamam, biz daha haberini aldık, hemen ardınızdan gelelim dedik.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Peki hiç birini tavladın mı?
Tabii ki. <laughs>
Vay sevgili seyirciler, iddialı bir kız gördüğünüz gibi. Tabii ki dedi, nasıl oldu?
Bir dakika şimdi tavladım derken. Nasıl anlamda sorunuzu açmanız lazım?
Yani tavlamak nedir? Yani birini kendine tav ettin mi?
İşte onu benim size sormam lazım.
Karşı cins.
Tav etmek size göre nedir? Önce siz bana onu bir açıklayın.
Bizim argo deyimiyle tabiri caizse tavlamak onu isteği dışında sevgili haline getirme potansiyeline denir.
Hayır. Öyle bir şey tabii ki yapmadık.
Yani hiç aklına öyle bir şey yoktur ama adam bir anda sana kapılmış olabilir.
Hayır, öyle bir şey yapmadık. Biz de isteği olmadan öyle bir şey. Hayır.
Her gelen istekli geldi dedi yani. Peki sana göre tavlamak nedir merak ettim.
Öyle. Hani tavlamak deyince şey gibi düşündüm.
Tavla oynamak.
Aa, <laughs> daha masum olarak düşünmüştüm. Sizinki gibi değil.
Yok yok, bu da masum. Ya, sempatik bir halde düşünüyorum zaten yani. Çok ironi boyutlarını düşünmemize gerek yok.
Sizinki şöyle oldu herhalde hani bile isteye birisini değil mi? Hani kapaklamak sizinki. Öyle bir şey yapmadık.
İstediğim birini yani.
Hayır.
Çok teşekkür ediyoruz. Var mı mesajınız izleyenlere?
Yok. <laughs> Aa, evet var mesajımız.
Tek miyiz?
Biz tıp okuyoruz.
Aa.
6. sınıf öğrencisiyiz. Yani lütfen herkes doktoruna, hemşiresine, bütün sağlık çalışanlarına sahip çıksın. Biz böyle şiddet görmek istemiyoruz. Gerçekten biz şifa vermek istiyoruz.
Evet sevgili seyirciler, Büşra sayesinde sosyal sorumluluk mesajımızı da verdiğimiz için gönlümüz çok rahat. Umarız bu mesajın
İnşallah yerine ulaşır ve biz de mesleğimizi gerçekten güzel yerine getiririz.
yerine ulaşmasını diliyoruz.
Lütfen doktorunuza sahip çıkın.
Arkadaşlar bir röportaj yapalım mı? Böyle güzel bir enerjinin ortasına girmek istiyorum. Yanlış bir cümle olmadı değil mi? Biz YouTube'uz.
Hangi kanal bu ya?
Faruk Soruyor kanalıyız, YouTube'dayız.
Ha peki. Tamam.
Teşekkürler.
Tişört güzelmiş.
Efendim?
Tişört diyorum, gep güzelmiş.
Tişört mü? Vereyim sana, ayıp ediyorsun. Teşekkürler, çok sağ ol. <laughs> Evet sevgili seyirciler. Senay gerçekten acayip ilk etkileme vuruşları yaptı sevgili seyirciler. Sağ olsun kendisi çok nazik bir hanımefendi. Tişörtümüzü beğendi. Biz de buradan beğendiği için kendisine teşekkür ederim ayrıca. Arkadaşlar ne yapıyoruz?
İyiyiz, toplanıyoruz artık eve gidiyoruz.
Aa, tam gittiniz biz mi geldik?
<laughs>
Şu an çok üzüldük sevgili seyirciler. Gerçekten bu müthiş enerjiyi kaybediyoruz. Tam olsa ki orta yerine oturmuştuk. <laughs> Tam orta yeriydi ama olmadı. Evet, tek tek soracağım. Biz sokak soruları soruyoruz. Ayrıca her hafta bir geziyoruz. Herkes İzmir'den mi geliyor? Evet, hayır. Evet, çoğu diyelim. Çoğu kişi <laughs> İzmir'den geliyor. İsim neydi?
Ben Su.
Bensu. Bensu Senem.
Rana.
Rana.
Hülya.
Hülya ve Miray Senay.
Miray.
Sevgili seyirciler. Hepsinin adını ezberledim. Ama tekrar etmeyeceğim. O hataya düşmeyeceğim. O hataya düşmeyeceğim. O zaman Rana senden başlayalım. Hiçbirini tavladın mı?
Ne? <laughs> Ne? Hayır. <laughs> Hayır.
Ciddi misin?
Ha evet.
Aa, evet. Son dakika geldi aklına. <laughs> Before after olayı nasıl oldu?
Soru düşünce ben. Rana'dan başlıyoruz ya, sağ baştan başlayalım.
En yakında sen vardın.
Hı.
Onu da geliyorum hemen.
Heh.
Nasıl oldu?
Ya çok kötü bir şey kameranın böyle olup asla da cevap veremem. Bana sorma bence. Hiç boşuna uğraşma.
Tamam, sen düşün o zaman. Hemen sendeyim.
Yok, ben tavlamadım.
Ciddi misin?
Evet.
Hiç girişimin oldu. <laughs> Girişimin oldun bari.
Sadece düşüncem oldu. <laughs> Uygulamaya geçemedim.
Ne denirdi ona? Platonik mi kaldı?
Evet, platonik kaldı.
Polifonik diyecektim biliyor musun? Kur'an'da polifonik diyecektim, az kaldı. Evet, işte Yıldız, işte Star, işte Senay. Sevgili seyirciler. Şöyle alalım mı Senay seni? Hakikaten ben de bir heyecanlandım şu an ha. <laughs> Vallahi bak.
Soruyu alayım.
<laughs> Senaycığım ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Çok teşekkürler, sağ ol, ben de iyiyim. Senin gibi starın karşısında röportaj yaparken nutkum tutuldu.
Ya estağfurullah, ayıp ediyorsun. Şımarmayın.
Senay, hiç beni tavladın mı?
Evet.
Şöyle gelsene yanıma, kameraya bak biraz.
Evet.
Nasıl oldu?
Çok oldu. <laughs> Çok oldu. Yani tavladım ama hiçbirinden de red cevabı almadım.
Mesela?
Çok tavladım yani.
Enerjinle mi oluyor bu yoksa kurduğun bir cümleyle mi sıcakkanlılığımı nasıl yapıyorsun?
Enerjiyle, taktikle, bir de erkekleri tanımakla oluyor artık, biliyor musun? Erkekleri çok tanıdığın zaman nasıl tavlanacağını artık anlıyorsun yani.
Hadi ya.
Tabii.
Sence ben nasıl tavlanırım?
Bence iki lafla sen tavlanırsın ya.
O iki laf alabilir miyiz?
<laughs> Merhaba nasılsın falan diyorum. <laughs>
Ya pardon ya, daha deminden beri sohbet ediyorum. Tavlanmadıysam ya iki merhaba nasılsa tavlanır mıyız?
Ya şunlar çok basit bence. Dizi izliyor musun? Film izliyor musun? Buradan giriyorsun yani muhabbete. Oradan zaten geliyor devam.
Vay be, bayağı metotları var sevgili seyirciler gördüğünüz gibi. Senay dedi çok tavladım dedi. Taktiksel mevzuları var dedi. Birçok erkeği çözdüğün zaman zaten onların nasıl etkileneceğini bilirim ve ona göre tavlarım. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz.
Çılgın soruyor.
Çılgın soruyor. Deli soruyor. Faruk soruyor.
Evet, soruyorum.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the OC and show up and then they shut down. When my homies pull up on your
Gün geçmiyor ki <laughs> bir yerde bizi izleyen kardeşimiz daha çıkmasın. Delikli Koy'dayız. Daha deminden beri söylemiş olduğum yerdeyiz. Mükemmel bir ortam, mükemmel bir hava, mükemmel takipçi.
Mükemmel de bir abimiz.
Eyvallah, bir mukavele. İsim neydi? Tekrar alayım. Oğuz. Nasıl gidiyor hayat kardeşim?
Abi çok güzel vallahi, ortam çok güzel. Çok eğleniyoruz yani burada. Öyle yani.
Adamsın. Var mı potansiyel? <laughs> Var mı bir gelişme?
Abi vallahi geliştirmeye çalışıyoruz, bekliyoruz yani.
Evet, deniz falan çok güzel.
Aynen. Vallahi biraz soğuk ama güzel.
Ama huzur veriyor.
Aynen, huzur veriyor abi. Bir de sen olduğun sürece çok güzel.
İşte çok sağ ol. Sana o zaman sorumu soruyorum.
Evet abi, dinliyorum.
Oğuz, hiç birini tavladın mı?
Tavladım abi. Aynen.
Nasıl oldu?
Yani konuştuk ettik. Yani ilk başta biraz çekiciliğimle tanıştım ettim onunla. Ondan sonra tavladım onu zaman zaman. Öyle.
Yani ayarım tutarsa istediğimi tavlarım diyorsun.
Aynen.
Evet. Oğuz, işte bizim takipçimize böyle iddialı olması sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi adam. Sağ tarafı alalım. Sol tarafı alalım. Evet ve orta taraftayız. Evet sevgili seyirciler, isim neydi?
Elif.
Elif ve Sibel.
Sibel.
Elif Hanım biraz daha böyle kamerasal olaylara daha böyle özverili yaklaşabiliyor. Sibel Hanım biraz daha sakin.
İlgilenmiyor böyle şeyler.
Pek de ilgilenmiyor. O zaman senden baş.
Aşırı, aşırı derecede sosyal medya kullanıyor.
Aşırı derecede sosyal medya.
Değil aslında, yok.
Tamam, değil diyelim.
Bu şekilde kullanıyorum.
Mütevazi bir şekilde diyelim. Elif de değil mi?
Evet.
Elif, çok basit bir soru soracağım. Öncelikle burada ne yapıyoruz? Ne için buradayız? Tatil için buradayız ama nereden geliyoruz?
Bodrum'dan geldik. İstanbul'da yaşıyorum normalde. Devam ettik. Buraya geldik. Çok beğendik. Çok methetmişlerdi. Keşfedilmemiş bir yer dediler. Biz de görmeye geldik.
Gerçekten.
Evet, muhteşem.
Diyorum. Hiç beğenmedim mı?
Makyaj yaptığım için mi?
Hayır, normal karakterinle.
Evet.
Tavladım.
Evet.
İstediğimi aldım diyor musun?
Kesinlikle isterim ve alırım.
Vay, çok iddialı sevgili seyirciler. Nedir onun <laughs> bir uçan bir kaçan dedi tabiri caizse.
Ama istemem önemli.
İstemek önemli. Nedir formülü?
Gözlerim. O yüzden gözlük taktım. Görmek.
Aa, evet sevgili seyirciler. Şu an gözlerim eskimesin. Gözlerim lazım olduğu zaman zaten en değerlisine ulaşır dedi.
Kesinlikle.
Evet, gerçekten mükemmel cevap. Sibel Hanım, gelelim mi?
Ben hani katılmıyordum. <laughs> Arkadaşım için gelmiştin.
Bir kere katılmış olduk. Siz de tavladınız mı beni?
Nasıl?
<laughs> Soruyu baştan alalım. <laughs> Evet.
Ay soruyu mu sordun diye şaşırdım. Bana da farklı bir soru gelecek diye bekledim. Tabii ki de anladım.
Sen de tavladın.
Hı hı.
Senin nedir formül?
Şapkanı.
Benim olsun dedim ve oldu.
Benim olsun dediğin oldu.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten iddialı iki hanımefendi. İstediğimi alırım. Anlamak istediğimi değil, almak istediğimi alırım dediler. Var mesajını izleyenlere?
Yok. Herkese iyi tatiller.
Buyurun.
Burası çok güzel. Buraya mutlaka uğrayın.
Delikli Koyun'dayız. Bekliyoruz. Hiç birini tavladınız mı?
Şimdi önce bir avukatla görüşelim. <laughs> Benim bir avukatı arayın.
Önce bir avukata dönmemiz lazım dedi sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi.
Cevap vermek istemiyorum. <laughs>
Evet, ama çok sempatik bir şekilde cevap vermedi. Teşekkür ediyorum.
Hayır.
Sana geleyim.
Benim cevabım hayır.
Hayır.
O konuda çok başarısızdım <laughs> çünkü. Evet ama hayır.
Peki bir girişimde bulunmak istedin mi hiç?
Ya bulundum olmadı. <laughs> Ben vazgeçtim o saatten sonra.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi mükemmel bir karedeyiz. Anne ve kızın arasındayız. Harikalar. Gerçekten tüm tecrübesiyle bizleri büyüleyen Hanife Hanım. <laughs> Evet, rica ederim. Aynı zamanda tüm neşesiyle ve sempatisiyle bizi etkisi altına alan Alara. Ve mutfaktaki teyzemiz. Mutfaktaki teyzemiz.
Seda.
Hepinize çok teşekkürler. El sallayalım. Evet arkadaşlar, geldik Alaçatı akşamlarına ve çok mutlu mesuduz şu an. Gerçekten Alaçatı akşamları müthiş bir izdihamı ağırlıyor aynı sıra. Gerçekten müthiş bir kalabalık var. Alaçatı akşamlarında. İşte eğlence, işte masa. Abimiz görüyorsunuz. Çocuklar kadar şen. Evet. Hemen bu abimizin yanına soluğu almak için geldim. Merhabalar.
Merhabalar.
Bu enerjinizin sırrını öğrenebilir miyim?
Gençliğime borçluyum.
Evet. Efendim?
Televizyon çekim mi?
YouTube. YouTube çek.
Ciddi misin? Ne zaman yayınlıyorsunuz?
Salı günü. Abicim, hiçbirini tavladın mı?
Hiçbirini işimi tavladım.
Evet sevgili seyirciler. Tavladığı yengenin burada görüyorsunuz. Peki. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Seyirciler, gördüğünüz gibi Alaçatı akşamlarındayız. Mükemmel bir kalabalığı barındırmakla birlikte müthiş enerji de aşağıda. Enerjiyi ilk girdiğimiz dakika buradan zaten aldık. Bakalım ileride bizi bendeyiz neler bekliyor?
Ve karizmatik mi karizmatik, boy post desen o biçim.
Teşekkür ediyorum. Senin güzelliğin o.
İsim neydi?
Göksel.
Karadenizli misin?
Evet.
Nereden?
Rizeli.
Rize. Neresinden?
Ardeşen.
Ardeşen. Evet sevgili seyirciler, Karadeniz'in muhteşem delikanlısı Ege'de karşımıza çıktı. İsim neydi?
Göksel.
Göksel. Hiçbirini tavladın mı?
Yani elimiz ayağımız düzgün. İlla ki tavlaşmışız.
Peki ne yaptın yani tavlamak için? Nedir hünerin? Hemen gidip konuştun mu, bakıştın mı, ne yaptın mesela?
O meslek sırrı ama.
Meslek sırrı ama belki insanlar öğrenmek istiyor senin sırrını.
Benim taktiklerim çok farklı.
Mesela?
Ya bizde kalsın.
Özel mi diyorsun?
Özel. Ama arkadaşlara tavsiyem sakın yolda yürürken laf atmamaları. O çok ayıp bir şey. Bazen rast geliyorum. Burada da rast geldim.
Burada da var mı?
Burada da var. Çok var. Yani böyle arkayı dönüp işte boş musun?
Allah hidayet versin.
O şu bu. Bunlar çok ayıp şeyler.
Değil mi? Olmaz yani. Ayıptır.
Çok ayıp bir şey.
Evet, gördüğünüz gibi Göksel'den sosyal <laughs> sorumluluk mesajını da aldıktan sonra sırlarımı söylemem ama yapılmaması gereken şeyler vardır.
Evet.
Bunu söylerim dedi. Çok teşekkür ediyorum.
Rica.
Var mı mesajınız izleyenlere?
Herkese iyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
<laughs>
<laughs> Evet, baştan ayağa gerçekten güzellik abidesi diyelim. İsim neydi?
Sinem.
Sinem, ne yapıyorsun?
İyiyim, öyle geziyorum. Arkadaşımla yemek yiyeceğim. Sen ne yapıyorsun?
Çok teşekkürler, çok naziksin. Valla ben de geziyorum, biz de yemek yiyeceğiz.
İyi, afiyet olsun.
Evet, isabet sevgili seyirciler. Nihan. Nihan'dı değil mi isim? Neydi isim?
Sinem, ben biliyorum.
Sinem, çok özür dilerim. Röportaj biraz çok olunca bazen kafa karışabiliyor. Sinem. Evet, soruyorum. Ne yapıyorsunuz? İyi akşamlar. Evet Sinem. Sana da soruyorum görmüş olduğun gibi. Tamam mı? Hiç hayatında birini tavladın mı?
Gerek duymadım.
Neden?
Bilmem.
Sen hiç kimseye etkilenmedin bu yaşına kadar.
<laughs> Etkilendim ama zaten etkilendiğim kişi de benden etkileniyordu yani. <laughs> O kadar da.
Yani o zaman garantici misin?
Evet, aynen öyleyim.
Nasıl mesela karşı tarafın senden sana olan ilgisi nasıl anlarsın?
Hareketlerinden, bakışlarından, vücut dilinden, tavırlarından.
Vücut dili ne yapar mesela sana karşı?
Yani bunun tabii... Yo, mesela sigara içiyor atıyorum. Avuç içi bana doğru bakıyor ya da ayakları bana doğru bakıyor otururken falan. Ya da gözlerimin içine bakarak konuşuyor ya da kaçırıyor falan. Yani o anki psikolojiye moda göre değişiyor tabii ki.
Evet, yani bu kız biraz bu işin kompedan olmuş sevgili seyirciler gördüğünüz gibi. Ama sen hiç şunu istedim, yani hiç de uğraşmadım ama elde ettim diyeceğin kimse yok o zaman. Hiç tavladım hani. Yaş kaç bu arada?
Kaç gösteriyorum?
22 falan.
24. Gerçekten hatırlamıyorum. O kadar ilgilenmemişim ki okuyorum.
Okuyor musun? Ne okuyorsun?
Hukuk.
Hukuk. Avukat mısın? Yani olacak mısın?
İnşallah.
O zaman ileride bir avukata ihtiyacımız olursa ulaşabilir miyiz sana?
Başımın üstünde yeriniz var her zaman.
Süpersin. Çok sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür
Arkadaşlar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi sağ ol. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Aşk yaşıyoruz Alaçatı sokaklarında.
Evet.
Nasıl gidiyor aşkınız?
İyi gidiyor.
Çok iyi gidiyor.
Bugün ilk günümüz burada.
Ciddi misin?
Evet.
Evet sevgili seyirciler, ilk günü bizle karşılaşan çiftimiz bakalım <laughs> ikinci gün nelerle karşılaşacak. Süpersiniz. Nereden geliyoruz abi?
Almanya'dan geliyoruz.
Almanya'dan. Hanımefendi Almanya'da yaşıyor.
Evet,
Evet.
Öyle mi?
ikimiz de Almanya.
Ne zamandan beri bir ilişki içindesiniz?
Biz şimdi
Yarım senedir evliyiz. 5 senedir
aşk yaşıyoruz.
5 senenin aşkını yarım senedir evlilikle taçlandıran çiftimiz sevgili seyirciler. İsim neydi?
Cem.
Cem mi?
Aylin.
Aylin, çocuk var mı?
Yok.
Düşünüyor muyuz?
Yok.
Daha değil. <laughs>
Hayatında hiç birini tavladın mı?
Hayatında hiçbirini tavladın mı?
Ne soruyorsun abi ya? Öyle olmadı ama.
Evet, tavladım diyeceksin abi.
Tavladık.
Ben mi tavladım seni?
<laughs> Öyle oldu ya. Biraz öyle oldu.
Kim tavladı?
Ben tavladım.
Evet, sen tavladın.
Evet.
Evet, sen tavladın.
Evet. Hadi öyle olsun.
Sen mi tavladın?
Yok yok o.
Aa, bir dakika, hadi öyle olsun derken işin altında bir şey var sevgili seyirciler. Yoksa sen mi?
Yok yok o.
Ben.
Peki nasıl, ilk teklif senden mi gitti?
Evet. Tanıştık işte 5 sene önce. Öyle.
Hatırlamıyorum desem.
Tam hatırlamıyoruz işte. Aynen.
Sen hiçbirini tavladın mı?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Neden? İhtiyaç mı duymadın?
Evet. Yani genelde ben tavlandım.
Vay, evet. Ben seçilmem seçerim dedi adeta, değil mi?
Öyle. Ben
Peki o zaman Ebru Gündeş'ten Seçilmem Seçerim şarkısını Nihan'a armağan ediyoruz.
Deli gibi sevsem de çok çabuk vazgeçerim. Huyum suyum kurusun, ben seçilmem seçerim.
Hayatında hiç birini tavladın mı?
Hayır. Olmadı galiba. <laughs> Yok, olmadı.
Yeterince mizahi mi yoksa çok üstü mü mizahını sence?
Orta seviye, beğendim.
Evet, çok, çok teşekkür ederim. Gerçekten ben cevabını çok merak ediyorum ama.
Tavlayamıyorum.
Evet, gerçekten golü attı. Neden?
<laughs> İstemedim şimdiye kadar. Onlar tavlasın. Değil mi?
Aa, evet.
Bence
Kesinlikle canım. Yani sen tavlanası bir kızsın diyelim. Öyle sorayım. İstediğin kimse çıkmadı mı?
çıktı. Yani çıkıyor.
Bir ara çelişki yaşıyor sevgili seyirciler konuştuğu cümlelerde. Acaba ne söylesem diyor. Vallahi ben de ne söyleyeceğini hiç kestiremiyorum. Çok merak ediyorum açıkçası. Çıktı ama ne oldu?
Güzel oldu. <laughs> Bazen güzel oldu, bazen güzel olmadı. Pişman değil.
Arabeske bağlamadan biz bu röportajı kapatalım. Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, Alaçatı'da böyle sempatik insanlarla da röportajımızı yapmadık demeyiz. Sağ olun, var olun. Var mesajınız izleyenlere. Güzel olsun mu?
<laughs> Yok.
<laughs> Yok ve
Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs>
işte bu.
Sizler bu hafta da bizleri yalnız bırakmayıp izlediğiniz için gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Umarım mutluluk katmışızdır. Bizim amacımız sizleri mutlu etmek. Ama şöyle söyleyeyim, biz de mutlu olmak istiyoruz. Ne sayesinde? Tabii ki sizin kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ayrıca yorum yapmanız sayesinde. Kanalımıza abone olun. Daha fazla video istiyorsanız, Faruk sen gez biz seni izleyelim diyorsanız biz gezelim, siz de bizi izleyin. O zaman ne yapalım? Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi akşamlar.